Sürücü Kursları ve Eğitimcileri Konfederasyonu Yönetim Kurulu üyesi ve aynı zamanda Kahramanmaraş Sürücü Kursları Derneği Başkanı Seyfi Moroğlu, on dokuz Haziran'da Ankara'da gerçekleşen Sürücü Kursları ve Eğitimi Konfederasyonu hakkında bilgiler vererek Aksu Haber aracılığıyla konu hakkında değerlendirmelerde bulundu.
Şimdi bizim geçen hafta ayın on dokuzunda e, Sürücü Kursları ve Eğitimcileri Konfederasyonumuzun e, kongresi oldu. E, konfederasyonumuza bağlı e, sekiz tane bölge federasyonumuzun katılımları, bir de bu e, federasyonlarımıza üye il derneklerimizin katılımlarıyla çok muhteşem bir kongre yaptık.
Moroğlu, konfederasyonumuza bağlı sekiz bölge federasyonumuzun federasyon üyesi derneklerimizin delege ve üyelerinin geniş katılımı, Milli Eğitim Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı temsilcilerinin de katılımları sayesinde büyük coşku içerisinde gerçekleşti diyerek konuşmasına şu sözlerle devam etti.
E, Türkiye'nin seksen bir vilayeti katıldı. E, onlar da tercihlerini yine e, Kahramanmaraş Sürücü Kursları Derneği Başkanı olarak e, beni tekrar yönetim kuruluna seçtiler. Konfederasyonumuzun yönetim kuruluna e, Milli Eğitim Bakanlığımızın ve İçişleri e, Bakanlığımızın e, temsilcileri de bizzat, bizzat katılarak
Kahramanmaraş Sürücü Kursları Derneği Başkanı Seyfi Moroğlu yeni yönetmelikle hayali bütün maddeler kaldırılmıştır dedi ve konuşmasına şu sözlerle devam etti.
E, bu yeni yönetmeliğimizdeki e, gereksiz e, bütün maddelerden arındırıldı. Hayali her şey kaldırıldı. E, altmış üç saat olan derslerimiz e, otuz saate düşürüldü. Uygulamalı direksiyon sınavları bu yeni yönetmelikle e, çok zor bir hale sokuldu. Biz tabii bunu beş altı ay öncesinden bu durumu öngörmüştük. Kahramanmaraş'ımızda herkes ehliyetini hak ederek alacaktır. Hak ederek alacaktır. Hak etmeyen kimseye ehliyet verilmeyecektir. Bu da e, trafik kazalarının önlenmesinde.